Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ee, ben oynamıyorum. Enes oynayacak bugün.
Evet arkadaşlar.
Değiştirmek istiyor musun? Griezmann, Ronaldo, Messi.
Aslında bu kadro efsane. Neymar var. Güzel.
Böyle kullanıyorum ben.
Ortadaki ne?
Vieira.
Vieira doksan dörtlük güzel. Şu kim?
Cafu.
O, virgül Van Dijk. Güzel karakterlerim var, onaylayalım biz. Arkadaşlar bu videonun beşten şerefine sekiz like bekliyoruz.
Şerefe. sekiz. Hadi bakalım. Enes oynuyor bu arada arkadaşlar. Karşımda Atletico Madrid var. Oblak var. Ama başlangıç modu. Ben de zaten arada sırada başlangıçta oynuyorum.
Sıkıntı değil.
Gol atmak şey yani güzel bir şey olduğu için ben de başlangıçta oynuyorum.
Ben mi başlıyorum?
Başla bakalım. Ronaldo forvet, solda Griezmann, sağda Messi.
Vieira attı.
Beckenbauer.
Beckenbauer. Van Dijk. Cafu. Van Dijk. Vieira.
Bu dirimliğe benzemez ha, söyleyeyim.
Bilirim Messi. İzliyor musun lan?
Hı. Salavat çekti.
Ara pası.
<laughs>
Salavat çekti Mehmet idi. Depar. Ne alaka Depar? Depar ne alaka? Deparla gol.
Lan ne yapıyorsun oğlum? Şut çeksene.
Lan şuta bilmedim.
<laughs> Şu üstteki top sendeyken şut oluyor.
Şut nerede? Ha. Oyunu unutmuşum ha.
Karakteri değiştirip baskı yapıyorum şöyle de.
Tamam.
Enes uzun zaman sonra oynuyor arkadaşlar. Karakterini değiştir istersen. Önündeki kafayı al.
Cafu.
Hı. Helal.
Cafu taç atışı. Cafu beş numara.
Salavat çekti Mehmet'e. <laughs>
Mehmet'i gidiyor. Salavatını çekti.
Lan sana faul yapmışlar.
Evet.
Bu arada takım numaralarını verdim. İyi olmuş mu?
Van Dijk. Güzel olmuş. Beckenbauer. Depar atıyor Xavi.
O Griezmann kaç?
Xavi.
Ne yaptın lan?
Xavi.
Griezmann
Xavi. Xavi topu sürüyor.
vur.
Xavi. Xavi.
Olmadı.
Allah. Muhteşem tutuyor.
Biraz daha sert vur istersen ama çok sert vurma da şey yap işte.
Tamam.
Roberto ile ileri.
Carlos. Offside mi?
Ne oldu lan? Offside ya da faul. Offside.
Aynen.
Geriden girmiş. Şimdilik top oranı sende yani, daha iyi oynuyorsun. Şimdilik bakalım ileride ne olacak.
Ben de ben de yükleyebilirim A P'si babamın telefonuna falan. Bilmiyorum, güzel bir oyun.
İzlet istiyorsan yani.
Güzel bir oyunmuş. Hiç oynamadım. Baskı.
Tam tersini yapıyorsun.
Hah tamam, böyle miydi?
Hı hı. Onunla baskı yapıyor falan.
Lan. Hah. Tabii ki de Petr Cech.
Petri'ye zorlanma ya bu işlerde. Oha, o nasıl geçti? Yukarı ara pası ver. Bak ara pası. Heh. Griezmann. Şutunu hazırla. Çok yavaş çektim.
Basarsam fazla gidiyor mu?
Basılı tutarsan fazla gider. Ama turuncuya kadar yap. Yoksa fazla gider.
Tamam.
Kırmızıya kadar falan yap. Yeşil giderse çok yavaş.
Arkadaşlar bence ilk oynamasına göre gayet iyi oynuyor. Zaten bir kere Timur'u bile yemişliği var. Vieira ile attıydı. Kalenin içine girmiş.
Depara bastım arkadaşlar. Şutu bilmiyordum. Şu an ne yaptığımı da bilmiyorum. Öylesine basıyor gibi bir şeyim.
Mesela.
Lionel Messi. Messi.
Fazla mı vurdu?
Ben çok aşırı bastım arkadaşlar. Ben PES'in ayarını bilmiyorum ha. Oynasam aslında gelişirim. Her oyun oyna.
Genellikle çünkü basar basmaz direkt şey oluyor ya, fazlalaşıyor ya.
Hmm.
Van Dijk vurdu.
Van Dijk.
Vieira öküzlerin babası.
Yere nasıl depar atıyor lan?
E işte şutları da bazen iyi çekiyor ha. Benim şu anda tam adamın olduğu yerden şut çekmişliğim var. Messi'nin olduğu yerden. Vieira ile gol girebilirdi.
Griezmann. Griezmann muhteşem kap muhteşem kapıyor.
Ver orada pasını Ronaldo'ya.
Depar. Depar atıyor. Depar. Şut ve çok yavaş çekiyor.
Niye ters köşeye vurdu? Ters köşeye vurdu. Düz diğer köşeye vursaydı gol girebilirdi.
Böyle mi açılıyordu?
Çok güzel açtım. Şutu tut eline.
Lan.
Vur vur. Lan top nerede? Messi pasını verdi. Offside. Offside değil mi lan? Gol, gol geliyor, gol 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 gol. Yürüyüşlerini üstü
Griezmann.
Yalnız şöyle yapıyor.
Gol.
Griezmann attı.
Griezmann. Böyle pas attı. Griezmann çekti.
Ben ilk baş offside sandım ama değilmiş.
Jan Oblak'a.
Çok ince gol. Jan Oblak.
Aslında güzel oynuyorum lan.
Oynuyorum bayağı.
Koke. Baskısını sündürüyor Griezmann.
Yanlış basıyorum. Bir tane Ronaldo'yla at da bir suyu yapak ya.
Tamam. Şu an bilmiyorum kim. Ha, baskı mı bu?
Hı hı.
Ronaldo iyi koşuyor arkadaşlar.
Efendim.
Neyse. Carlos.
Tamam.
Correa.
Tamam kapat.
Wow, Peterşe. Ne oldu? Peterşe attı.
Tamam birazdan geliyorum.
Xavi. Baskı yapayım.
Ben gideceğim birazdan.
Tamam. Kayserispor ilk bir sıfır yeniyoruz. Bir Ronaldo ile atalım. Zü yapalım diyorum.
Gel gir.
Zü'müz yok mu ya?
İnşallah vardır.
Mikrofona tutalım bir. Zü'müzü biliyor musun o videoyu?
Hı hı.
Zü!
Ne diyor, tükürüyor diyor.
Lan.
Oha. Van Dijk öküz.
Van Dijk.
Uzun bir pas.
Cristiano Ronaldo depar. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo nereye?
Sağ sol yok, o zaman alamazlar. Değiştir bence.
Jan Oblak. Oblak.
Pasını ver. Vieira offside.
Vere vere bir yaraya verdi ya.
<laughs> Yerde de arkada ne nasıl gidiyoruz?
Hmm.
Oblak hadi bir Ronaldo ile gol, gol gelsin abi ya.
Griezmann'ı bu arada son üç maçta falan oynatmaya başladım. Fazla normalde yani eski düzendeydim. Son üç maçta falan oynatmaya başladım Griezmann'ı ben de. Carrasco geldi. Van Dijk.
Oha. Fa faul yok mu? Değiştir baskı ha. Değiştir.
Sen adama omuz atarsın, faul olur ama adamlar bize ayağımıza kayar arkadan arkadan. Hiçbir şey olmaz. Bu PES'in bir oyunudur.
Bak hiçbir şey yok.
Bazen buna bile faul diyorlar biliyor musun? Ronaldo verdi Griezmann. Kötü bir pas Griezmann'a. Griezmann baskı yapıyor şu anda. Saul, Saul, Saul verdi Carrasco. Carrasco sol kanattan ilerliyor Carrasco. Carrasco, Carrasco. Van Dijk ama topu onun önüne geçip bir cüssesini koyuyor. Ronaldo'ya uzun bir pas. Ronaldo verdi Vieira, Vieira verdi Griezmann. Griezmann tık tık paslaşıyorlar. Ronaldo, Ronaldo, Ronaldo şut. Ronaldo kaleci.
Ah be.
Bak sana bir orta açma yöntemi göstereyim mi? Bak. Kısa köşe vuruşu diyorsun. Şöyle pası ittirerek orta açıyorsun.
Nasıl yani?
Pası al tut ittir. Heh. Tamam. Şut. Direkt şut. Hadi vur vur vur.
Lan Xavi'nin ayağı kaydı.
Lan. Vieira vurmaya çalıştı da tuttular. Yoksa tam Vieira vuruyordu.
Luis Suarez.
Luis Suarez.
Diğer öküz gibi lan.
Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez. Luis Suarez ama Roberto Carlos ama hala Luis Suarez. Suarez tüm takımı tüm takımı dizdi.
Mal etti lan.
Griezmann. Yukarı Messi'yi gördü. Messi de pasını geçiremedi Ronaldo'ya.
Messi ile Ronaldo aynı takımda olsa ne anlaşırlar be. Ama iki yıldız bir araya gelmiyor aynı.
Ama düşman olmaları daha çok yakışıyor.
Ç.
Şey. Hadi ya bir Ronaldo'yu görelim ya.
Petr Ç. Vera. Ronaldo. Ne yaptın Ronaldo? Messi.
Messi.
Abi.
Lan. Messi'ye gidiyordu. Neymar engelledi.
Neyse ben. Savic. Savic Ronaldo.
Oh yürü yaklaş. Ne, ne yaptı ya?
Ya neresi offside ya?
Offside değil faul. Direkt faul abi. Enes bile offside sandı. Düşünün yani. O kadar saçma faul yaptı ki. Böyle saçma faul mu olur ya?
Son dakika Ronaldo golü geliyormuş of be.
Bir su yaparız güzelinden. Aha. Ver aşağı. Ronaldo kaçtı. Arpası ver.
Sağ sol yapsana ne yapıyorsun?
Abi ben oyunu bilmiyorum. Hakikaten bilmiyorum ya.
Ana.
<laughs> İndir Neymar artık ya. Baskı yap Messi artık ya. Ne ara Messi, Messi Herman. Ya artık bıktım ya bu işlerden.
Hayır.
Bıktım ya, bıktım ya.
Griezmann'ın golüyle maç bitiyor.
bir sıfır. Hiç oynamayı bilmiyorum. Kusura bakmayın beyler.
Allah bence gayet iyi oynadın.
Videoyu bitir.
Sadece Oblak tuttu.
Videoyu bitir.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelelim. Aşağıdan e, bu tarz videonun gelmesini istiyorsanız katmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte Enes gitti şeyi açtı. Vardı kusura bakmayın.